Bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Bir dakika dur. Bir dakika ne? Ne hocam?
Aa.
Rasim Tarzan mısın ya? Ya Rasim iki tane ağaç getireyim, ağaçtan ağaca zıplayayım.
Ya utanıyorum bunları söylerken be. Ben insanlarla teşviki mesai yapmak isterim.
Fenerbahçe ve Galatasaray'ın önünde ikişer puan önde. Neden güldün hocam?
Ya Ertem sende bir değişiklik var ya.
Ne var hocam?
Ne bileyim kafam mı uzamıştı, Frankenstein'e benzemişim biliyor musun? Kafa ölçülerim vallahi Frankenstein'e benziyor.
Çok ağır laflar bunlar.
Uzamış kafan. Fazla mı kaçırdın?
He? Kötü mü olmuş hocam? Neyi? Topiyi?
Fazla mı kaçırdın?
Bilmem. Yok hocam
Ya kafanın burası bir 3
Yok
güzel görünüyor ya.
santim uzama var.
hocam gayet güzel ya.
Şurada böyle
Niye?
Hocam çok güzel.
paşa maçı olsaydı Frankenstein gibi olacaksın.
Hocam yok hocam, popstar gibi olmuş ya.
Yok hocam ne yaptın, gayet güzel, nedir de?
Gayet güzel.
Beğendin mi Rasim?
Valla ben beğendim ya.
Popstarlara benzemiş.
Çok güzel.
Ben de beğendim, çok güzel olmuş.
Hoca da boyayacak saçlarını.
Gayet şık.
Ne?
Hoca da saçlarını boyatacak.
Her sabah kalkıyorum, elimi yüzümü dişimi fırçalarken aynaya bakıyorum.
Aa, Ertem saçlarını boyadı, nereden çıkarttın?
Ulan diyorum Ahmet, saçlar çok beyaz. Aklıma birden Fatih Terim geliyor İzlanda maçında kahverengi ya. Boyamış olabilir ya, herkesin kendine.
Senden de 11 yaş büyük.
Büyük ulan diyorum, biz 53 yaşında saçı maçı beyazlattık. Seyrelttik, döktük. Ulan diyorum bu saatten sonra geride dönemem.
Fatih.
Çünkü tükürdüğüm yalama var. Tamam mı tükürdüm.
Boyazdan madara mı olursun hocam?
Abi madara iyi bir laf yani.
Çok sıcak, açsana biraz çocuklar.
Rezil usan.
Madara iyi bir laf da yani düşün ben boyu zaten seyrek saça boya iyi gitmez.
Sıcak.
Çok sıcak.
Evet. Biraz hocam.
Erman da boyuyor değil mi? Erman da boyuyor.
Yok boyadığını bilmiyorum.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hocam önce biraz topik yaptır.
Hocam Erman 69 yaşında.
Abi topik yaptık zaman topik beni bozuyor.
Topik yaptır. He?
Bir kere yaptırdı.
Çok yaptırdım canım yarışma programımıza 2000.
Aa bir dakika. Fox TV'deki yarışma şans.
Hep şansı tabii
O zaman da yaptırdı.
Neydi şansa bak.
çok topik. Hem de şimdi topik siyah değil.
He.
Siyah iki tip topik var.
Sana topik yakışıyor hocam.
Hocam topik saç ekmek demek değil mi?
Siyah ve beyaz topik.
Topik ne demek?
Hayır kardeşim, topik dediğiniz olay nedir biliyor musun? Karabiber düşünün, karabiber.
Tamam.
Aynen çorbaya karabiber
Toz döküyorlar ya.
Doğru.
koymuyor musun?
Tamam.
Kafana karabiber, orada geliyor kuaför.
Toz döküyorlar ya.
Evet.
Kafana kalkıyor uygun yerlere, seyrek yerlere siyah topiği koyuyor.
Hadi baba hadi. Yakmıyor mu? Yakmıyor mu?
Peki o kaçıyor mu, gidiyor mu sonra?
Deriyi yakmıyor mu? Acıtmıyor mu?
Hayır abi toz.
Karabiber ya, acıtmıyor mu?
Ha.
Yıkayınca akıyor, bir şey kalmıyor.
Ha ben bir dakika bak.
He.
Karabiber kardeşim.
Ben cehaletimi mazur görüyorum.
E tabi ihtiyacı yok.
Ben topiği saç ekmek zannediyordum.
Sen Neslihan Yargıcı gibisin zaten
Yok lan
Ben de öyle zannediyorum.
simsiyah.
yağmurda çıkar mesela.
Saç ekmek ne deniyor ona? O da topik denmiyor mu saç çekilme?
Hayır oğlum topik.
Yok.
Bak topiği unut. Karabiber düşün.
Karabiber.
Aynı. Bir de tuz düşün.
Ama sen bir de saç da ektirdin.
O Erman'ın kazıdı bana 20 sene önce, 17 sene. 16 sene önce.
Peki hocam maçlara sonra gireriz de ben de Ertem'i
Hocam bence...
Bir dakika dur Abdülkerim Hoca'yı biz kesmeyelim.
hakikaten bir dakika ben Ertem'i gördüm.
Peki ben konuşmayayım.
Hakikaten kafandaki topik mi bopik mi her neyse bilmiyorum.
Allah Allah, nedir bu topik
Allah Allah
Çok
ya?
ya.
yakışmış.
Gayet saçı güzel adamın.
İnan bana bak Murat Boz'a benzemiş. <laughs>
Oo, Murat
Ya ne Murat Boz hocam. Yapma ne.
Bir popstar ne var ya, bir popstar edasındasın.
Boz.
Biz onun kadar yakışıklı olabilir miyiz hocam?
Şahane olmuş. Ya sen daha yakışıklısın.
Kardeşimiz kadar. Estağfurullah hocam.
Onun da saçında problem var biliyorsun.
Oo.
Saçlarına bir şey yapıyor.
Arkadaşlar bırakın şimdi baba.
Murat Boz'u kel yaptı.
Öyle öyle hocam saçında
Arkadaşlar
Murat Boz kel mi?
problem var.
bırakalım bu topik mopik, Beşiktaş'ı şampiyon yapacaklar falan.
Tabii o da onda da bir şey var. Bir de şu siyah giyiniyordun Neslihan Yargıcı gibi. Niye bugün siyah beyaz yaptın?
Şimdi bırakalım bu topik mopik işlerini, Beşiktaş'ı şampiyon mampiyon falan, gerçeklere gelelim.
Nedir bu siyah beyaz? Siyah beyaz ne ayak?
Beşiktaş futbol takımına gelelim. Hakan Ertaş da kızıyor ona.
Hocam Türkiye-Ukrayna maçı nasıl biter ya?
Abi 3 ihtimal.
Ya dur, ne maçı ya?
3 ihtimal.
Maç ne zaman ya?
Maçı var diyor.
Kolay maç değil. Ama zor maç da değil.
Perşembe günü maç ya.
Önemli konular var burada ya.
Siz ne yapıyorsunuz? Hatırlıyor musun?
Hocam önemli konular var burada ya.
Ne?
Maç soruyorsun.
Kalkavan diyorsun abi.
Maça vardı abi.
Burak Kalkavan diyorsun. Ne önemli konusu ya bu. Türkiye-Ukrayna maçı var ya arkada.
Burak Kalkavan var ya.
Allah Allah.
Hakan Ertaç. Hakan Ertaç da Fenerbahçe yönetici olacak.
Çok şıksın Sinan abi.
Ona geleceğiz Sinan'ım.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Oo,
Gerçekten.
Sinan'ım çok
özel
Çok iddialı,
konuşacağız.
renkler.
inanılmaz. Bak bir sürü tweet gelmeye başladı.
Riskli, riskli ve
Hikmet Alcan sağ olsun.
Bir de bilekliğini gösterir misin Sinan abi?
özel.
Hikmet Alcan sağ... Ha bu.
Bilekliğini Sinan Ahmet Hocam sen takmaz mısın?
Abi beyler bir şey söyleyeyim mi size? Bir şey söyleyeyim mi?
Hocam bu bilekliğimi beğendin mi hocam?
Gerçekten mükemmel.
Analiz edeyim mi?
He?
Bak bak.
Bir dakika.
Hocam analiz et.
Bordo veya...
Alsana altyazıyı bir dakika. Altyazıyı al.
Şu bileklik nasıl hocam?
Ay Allah'ım ya. İzah edeceğim, izah edeceğim.
Vay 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 vay.
Analiz et hocam şu giyimi. Şu giyim kuşamı analiz et hocam.
İnanılmaz güzelsin baba.
Bu ne ya? Bu bilezikler ne? Sana yakışıyor mu Sinan ya?
Ne demek ya bilezik ya böyle?
Aa.
Bilezik abi, bilezik.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Bilezik.
Hay Allah.
Üzerinde
Bilezik değil bu abi ya.
Çok güzel.
Bilezik diyorsun abi, bilezik.
Bileklik ya. Ne bileziği ya?
Ha bilezik de bilezik deyince benim kafam almıyor.
Sinan, analiz edeyim mi?
Kadınlar takar bilezik, kadınlar takar.
Abi etmeyin. Abi etmeyin.
Üzerinde vişnemsi veya patlıcan
Yapma.
Vişne değil hocam bu.
rengi.
Hocam bu vişne çürüğü, bordo bir elbisedir.
Elbise çok güzel.
O da bir
Sağ olsun. Sevgili Hikmet Alcan sağ olsun.
Vay Hikmet.
Ben
Hikmet Alcan sağ olsun İzmir'den yollamıştır sağ
Elbise çok güzel,
şimdi Hikmet Bey sağ
olsun.
bileziğe uygun.
olsun da ben de kendi düşüncemi söylemek istiyorum.
Evet buyurun.
Üzerinde patlıcanla vişne çürüğü arası bir renk olan, şurasında, dönün Sinan amcanıza, dönün Sinan amcanıza,
Çok güzel.
Gösterin Sinan rengini.
şurasında mavi veya yeşil.
Şurada yeşili var. Değil hocam. Kravatla aynı renk.
Bir dakika. Mavi veya yeşil bir cancan mı diyorsunuz ona, delik mi diyorsunuz?
Ya. Türkuaz, turkuaz, turkuaz.
Ha.
Beyaz gömlek, üzerinde böyle
Göster Sinan rengini.
Çok şık.
çok mavi bir şey.
Beğenmediniz mi?
Kolunda böyle bir ne olduğu belli değil. Anasını satayım, bu nedir kardeşim, sen şey misin, köle misin?
Ya. Yok, yok, bırak.
Bir gösterin bakayım arkadaşlar
Kölelerin gibi.
Yok
Bir
beni yakından.
kardeşim.
şey söyleyeyim mi sana? Kuş uçtu baby.
Tek göster beni yakından.
Kuş uçtu baby diyor.
Kuş uçtu Sinan.
Kuşlar öldü diyeceksin hocam.
Şey göster. Hocam.
Beğenmediysen kuşlar öldü diyeceksin.
Bir göster bakayım.
Hiç yakışmadı.
Bakın
Hocam kuşunu
Beğenmediysen.
arkadaşlar.
göstermedin ama kuşunu
Hocam.
Beğenmedi.
Hocam şimdi sen şu bak hocam bak şu.
masanın üstünde.
Tamamıyla bir moda dergisinden fırlamış gibi.
Şahane. Aynen.
Ya ne alakası var?
Şu an bir moda dergisinden, katalogdan fırlamış gibiyim.
Hocam vallahi doğru söylüyor.
Gurur duy.
Doğru söylüyor.
Türkiye'de benim kadar şık giyinen,
Oo, şuraya bak Sinan abi
Bravo.
bakın
orada. Şu ekranda süper görünüyor.
Türkiye'de
Katılıyorum.
Evet.
benim kadar şık giyinen hiçbir ikinci insan yok.
Yok.
Seni tanımasam, senin adamlığını, delikanlılığını, geçmişini bilmesem.
Yoktur. Hocam kıyafetle delikanlılık bozulmaz.
Bir dakika. Seni, tabii onu demiyorum.
Bu kıyafetle yeşil sanki pembe pantolon falan giymiş falan.
Estağfurullah. Hayır, estağfurullah.
Allah'ım.
Pembe de giyebilirsin
Türkiye'de
Seni tanımasam.
yani, olacak ya.
baksana ya.
Ertem Kusma olur mu?
Abi beni göster kardeşim, bırakın.
Kardeş.
Hocanın 5 sene 10 sene evvel almış olduğu siyah ceket füme olmuş. Hala hocayı gösteriyorsun.
Gurur duyarım. Gurur duyarım. Kıyafetimle ben büyük.
Serkan'cığım beni göster.
Ben sadeyim.
Ya ne gurur duyuyorum. Sponsor yolluyor, giymiyorsun. Yolluyorlar. Bir sürü insan sana elbise vermek istiyor, giymiyorsun. Tutturmuşsun hep aynı elbiseyi.
Hocam bak eleştirimi, bak eleştiri yapma.
Aynı gömleği. Bir beni yakından göster bakayım kardeşim.
Bir dakika.
Bir daha.
Gösteriyor gösteriyor bak.
Bugün lider giyinişi. Bakın bu akşam lider takımın giyinişi bakın.
Eleştiri Ahmet Hoca'yı şiddetle kınıyorum. Eleştiri
Buyurun.
Sen neye benziyorsun biliyor musun?
yapmış olmak için. Hocam bir dakika.
Umumiyetle senin gibi adamlar.
Buyurun. Bak bana arkadaşlar.
Hocam eleştiri yapmış olmak için eleştiri yapıyorsun.
Hayır, örnek veriyorum.
Şu kıyafet 10 numara kıyafet kardeşim.
Şu takı hocam bir şey söyleyeyim mi?
Tebrik ediyorum.
Büyük, çok önemli bir tasarım bu takı.
Seni hiç tanımasam, senin nerede biliyor musun?
Onu sevmedim, onu tutmam.
Umumiyetle geceleri son derece lüks lokallere çıkan, yaşı 50 olup, tamam mı, fiziğini korumuş, bilekliği ve bordo renk ceketiyle 70-75 yaşındaki kadınlara jigololuk hizmeti vermeye
Safiye'nin kocası gibi mi?
Ya hocam ya. Ya hocam ayıp ya.
İyi ki öyle değilsin.
Ya
Tabii ki öyle değilsin. Tabii ki öyle değilsin. Yanlış anlamayın. Estağfurullah. Sinan bir dakika beyler. Dünyada yokken biz Sinan'la beraber aşık atıyorduk. Sinan aslandır. Ama bu ne biliyor musunuz? 50'li yaşlarında fiziğini korumuş, her gün karın kası çalışan, deri incecik, üzerinde bordo kıyafette can can 70-75 yaşındaki kadınlara jigololuk
75 piyasası hocam 75 yaşı mı?
Ya
hizmeti sunan orta yaşlı bir erkek izlenimi verir.
Jigolo Sinan dedin hocam.
Hayır.
Aa, çok ahlamplar bunlar.
Tanımasan diyorum yavrum.
Jigolo Sinan falan demedi ya.
Allah Allah.
Sinan abi, Mehmet Aslan Hürriyet Spor Müdürü diyor ki Messi'den bile daha şık olmuş diyor.
Sağ ol.
Messi'den bile daha şık olmuş diyor.
Ne?
Mehmet abiye selamlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Mehmet Aslan.
Mehmet Aslan, Allah selam kardeş.
Evet.
Ya Mehmet Aslan'ın
Hürriyet Spor Müdürü Mehmet abime
Hoca kıyafet.
mevki çok güzeldir Mehmet
selamlarımı,
Şimdi hocanın tabii
Aslan'ın.
Mehmet
hoca.
sevgilerimi gönderiyorum buradan.
Aslan adam mıdır?
Şimdi ben hocanın dur ben hocanın söylediklerinden rahatsızlık duymam.
Mehmet abiye selamlar. Bu arada maç vardı biliyorsunuz değil mi?
Hoca istediği türlü ya daha ne
Kötü bir şey demedim canım sana.
75
diyeceksin ya?
Aa,
<laughs> Hocanın fark etmez.
Hocam adama
Ben
Diyor ki 75 yaşındaki kadınlar diyor.
cigolo dedin ya. Halimiz ya. Ha?
Yapma hocam.
kötü bir şey demedim.
Ya Rasim öyle bir şey demedi ya.
Ama
Jigololuk ahlaksızlığın en önde gidenidir ya jigololuk.
söylediğinin hocanın arkadaşlar bir dakika durun.
başka bir şey demedik ki.
Aa bırak hocam ya.
Arkadaşlar hocanın
Jigololuk şerefsizliktir ya.
söylediğinin hiçbir mantığı yok. Üstüme almıyorum. Yani çok ciddi almayalım için.
Bir de 75 yaşındaki.
Çok ciddi bir dakika dur arkadaşlar. Çok ciddi alınacak bir konuşma falan değil. Hoca espri yapıyor, biraz şey yapıyor. Ciddi alınacak bir konu
Tamam evet, espri yapıyorum zaten canım.
<laughs> Bir de ciddiye mi alır zaten?
falan değil. Ciddi alınacak bir konuşma falan da değil. Çok önemsemiyorum. Tamamıyla bir espridir, şakadır, giyinimi falan filan. O önemli değil.
Evet.
Tabii şimdi maça dönelim, maça dönelim.
Hoca için fark etmez. Hocaya çuvalı yandan sağdan dik, soldan dik. Ver giysin çıksın.
Aa, hocam çuval giyer misin?
Hocaya fark etmez.
Gurur duyarım.
Ya bırak ne gurur diyorum ya.
Çuvalla mısın?
Ben nice adamlar gördüm üzerinde elbise yok.
Ne gurur diyorum ya. 50 milyon dolar param var bankada ya.
Nice elbiseler gördüm. Sözde elbisenin içinde adam yok.
50 milyon ya bırak.
Ne
Hocam 50 milyon dolar servetin olduğunu söyledi.
50 milyon dolarım var bankada ya. Bankada 50 milyon dolarım var. Bırak bu işleri ya. Bırak.
50 milyon dolar servetin.
Kur'an çarpsın yok öyle bir şey. Namussuzum, şerefsizim, neler söylüyorsunuz?
Neyse.
Ey yazın.
Yapmayın beyler ya.
50 milyon dolar ha.
Ya hadi bırakın bu işleri lan biz.
Ertem.
Beyler ne yapıyorsun, saçmalamayın ya.
Alsa
Maliye
yazın.
Ahmet Hoca'nın 50 milyon doları var.
Ahmet Hoca'nın 50 milyon dolar serveti
Dinle.
Yapmayın lan, yapmayın beyler.
bankalarda.
Hocam.
Başlarım servetlerden, burada hiçbiriniz kımıldayamazsınız
Arkadaşlar. Gelelim
Ya adama
ha.
Beşiktaş'a.
var ya maliye kafasına dayanır, yapmayın
Arkadaşlar.
Sinan abi bilekliğini soruyorlar.
ya.
Bilekliğini soruyorlar.
Ha?
Bilekliğini soruyorlar.
Evet. Galants.
Ne?
Galants.
Hocam maliyeyi başına yıkacak.
Of.
Evet saçlarını arkadaşlar.
İsmini söylemek istemiyorum. İsmini söylemek istemiyorum.
Ben elbise.
Nişantaşı'nda yeri.
Soruyorlar, bir dakika ben bir soruyorlar abi saç mı ektirdin diye, ben de müsaadenizle söyleyeyim.
Nişantaşı'nda. Nişantaşı. Nişantaşı'nda yeri.
Sevgili Veysel abi yapıyor saçımı.
Ertem.
Çok teşekkür ederim. Veysel abiye de selamlarımı, sevgilerimi
Abi bırakın. Veysel'e
Beyler siz
gönderiyorum.
selam da.
biriniz kırkınız dedi, elinizden sonra azdınız teneşir bakmayacak.
Gelelim Beşiktaş'a. Hocam.
Sizi mezar bile kabul etmez bu ruh halinizi.
Ya senin bombalarını söylemiyorum burada, bırak.
Değil mi?
Oo, bombalarını.
Senin bombalarını.
Benim bombam yok ki.
Ya
Senin bomban ne var?
Ne vardır benim bombam işte bu.
ne bombalar var. Ya senin yalanların.